Ne yapıyorsun? Ya dursanıza. Bahar, ay Banu Alya durun. Ya Zehra'nın elinden almayın, ağlayacak ya.
Almayın almayın.
Bir durun ya. Oturun bakayım. Mustafa Eren niye alıyorsun elinden? Çocuğu ağlattın ya. Aa, niye ağlıyorsunuz? Ne oluyor burada çocuklar?
Ebru ya kavga ediyorlar ya sabahtan beri.
Kim kavga ediyor gene? Ne oluyor?
Anne bak ben abim bunu böyle buradan kopardı.
Hii, Mustafa Eren niye koparttın bunu?
Yok, çocuğa vurdu.
Banu Ali vurdun mu sen Zehra'ya?
Evet Ebru. Hayır anne, oyun oynadık. Zehra bize ebelemeye çalışıyor.
Evet Ebru'la bak şöyle şöyle Zehra Bahar'ları böyle böyle kovalıyordu.
Oğlum sen niye karışıyorsun çocukların oyununa? Kızların arasına girme demiyor muyum ben sana?
Ebru ablacığım ben Asel Miray'la ilgileniyordum. Sadece Zehra'nı böyle kovaladığını gördüm.
Onlar oyun oynuyor. Zehra onları öyle kovalıyor. Onlar kaçıyor. Dur vurma diyorlar. Sen karışma.
Zeynep görmedi.
Bir daha bana bakın. Birbirinize vurduğunuzu kesinlikle görmüyorum. Duydunuz mu? Bir şey olduğunda bana söyleyeceksiniz.
Of ya, hava çok sıcak. Anne hava çok sıcak ama.
Ee ne olmuş hava sıcaksa?
Aa, bize dondurma getir.
Evet dondurma.
Siz bu kadar bağırın çağırın, ben size dondurma getireyim, öyle mi?
Hiçbir şey yapmadık Bahar'la. Evet.
O zaman herkes herkes söz versin o zaman.
Evet.
Bir daha kavga etmek, birbirinizi üzmek, ağlatmak yok.
Söz.
Anlaştık mı Zehra?
Söz.
Söz mü? Bir daha ablaları kovalamak yok, tamam mı?
Hayır anne, biz Zehra'yla oyun oynuyorduk.
Tamam, birbirinizin canını acıtarak değil, tamam mı?
Yok Ebru, Ebru bana öyle sırf şuradaki şeyi koptu diye babaannem diker ki ona.
Anlaştık mı? Aynen anneciğim, dikeriz bunu. Bu dursun şurada kenarda. O zaman kesinlikle vurma olayını bir daha duymayacağım, tamam mı?
Bana da vurdu. Evet, arkadaşlarına kötü örnek oluyor.
Öyle bir şey yok. Evet, kesinlikle öyle bir şeyler duymayacağım Mustafa Eren, tamam? Sen bunların abisin.
Anne bundan koparmaya çalışıyor.
Zehra, o zaman Zehra'ya dondurma vermem. Herkes uslu uslu otursun bakayım o zaman. Yan yana dizilin şuraya. Ben dondurmanızı getiriyorum.
Anne bak bu kesildi.
Aferin size. Yani aferin size, hiçbir şey dayanmıyor. Gideyim bakayım dondurma var mı acaba? Bakayım bakalım. Ay dondurmamız kalmadı mı ya? Sadece tereyağımız falan var, etimiz var. Hii, çocuklar da dondurma istedi. Ne yapacağım şimdi? Aa, şurada bir kutu mu var? Hii, bu kutunun içinde dondurmalar varmış. Çocuklar bu dondurmalara bayılacaklar. Hemen götüreyim şu dondurmaları çocuklara. Hem Antep fıstıklı, hem bademli, hem çikolatalı. Bu da çikolatalıymış. Hemen şunları alıp gidelim o zaman. Çocuklar dondurma buldum size. Herkes yerine bir otursun bakayım. Allah!
Allah.
Dondurmanın biri düştü arkadaşlar ya.
Kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Oturun yerinize. Herkes yerine otursun. Oturun. Oturun bakayım.
Ben de.
Al bakalım Banu Ali ağladığı için ilk önce ona veriyorum. Al bir tane.
Ebru ben alabilir miyim? Ben kırmızı.
Al bakalım. Sen de al. Sen de al.
Teşekkür ederim.
Aferin. Herkes aldı mı dondurmasını?
Bana
Zehra'ya Kalmadı.
Hii, Zehra'ya kalmadı mı? Kaç tane dondurma varmış ya? Aa!
Ben
Hadi Zehra'ya verin o zaman. Mustafa Eren sen ver, abisisin onu. Ya niye vermiyorsunuz çocuğa?
Al bakalım hala. Ben sana veririm Zehra.
Zehra'ya verin hadi. Ay şöyle yapalım o zaman. Zehra'yı e, ısıttırırsınız tamam mı birer tane, olur mu Zehra öyle?
Hayır. Geçebilir miyiz?
Zehra sana bir tane ısıttırsa ablan olur mu aşkım? He? Olmaz mı? Ama Zehra'ya kalmadı.
Al bakalım.
Tüh ya, ne yapacağız şimdi?
Al Zehra'cığım, ben
Ay tamam durun, kavga etmeyin Zehra. Halacığım ben sana sonra alsam olur mu? Şimdi kalmamış Zehra. Baksanıza çocuklar, Zehra çok üzülüyor. Bu sefer sen ver oğlum ya.
Bak Ebru benimki Antep
vereyim mi?
Hadi verin verin.
fıstıklı. Benimki bademli.
Bahar anneciğim sen ver hadi.
Ebra va vallahi kıyı, kıyıyorum.
Asla.
Kıyıyor musun? Ya versenize, niye vermiyorsunuz Zehra?
Ah.
Sana kalmadı halacığım.
Ha?
Gel biz gidelim, onlar dondurmalarını yesinler. Gel halacığım gel, sana kalmadı.
Zehra al.
Ya kandırmayın çocuğu ya Zehra. Küstü Zehra. Tamam gel buraya, buraya gel. Gel halacığım gel. Gel buraya, sana kalmadı mı halacığım? Tamam sen içeri geç, ben bir bakacağım hadi bir daha. Geç bakayım. Geç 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 geç. Verin bakayım onları bana.
Hayır.
Zehra'ya kalmamış. Tekrar gidip bakmam lazım. Olmaz böyle. Banu Alya'cığım sen de ver.
Saklan.
İnşallah bulurum bir tane daha ya. Zehra'ya kalmamış. Ne yapacağız şimdi? Şunları ben koyayım tezgahın üzerine. Ne oluyor? Sana yok mu diyor Zehra? Bekle halacığım, bulursam getireceğim. İnşallah bir tane daha bulabilirim. Ne yapacağım bulamazsam ya? bir, iki, üç, dört tane dondurma varmış. Onlar beş kişiydi. Nasıl böyle bir hata yaptım? Bakayım bir iyice tekrardan bakıyorum şu ilerlerde falan. Yok ya. Bakıyorum. Şu da patates. Şu bört. <gasps> İşte bir tane daha var. Zehra çok sevinecek. Hemen gideyim şunları çocuklara götüreyim. Çocuklar dondurmalarınız geliyor. Bu sefer Zehra'ya da var. Al bakalım.
Ama ben, ben benimki şu.
Al. Ay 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 düştü. Durun ya. Ne yapıyorsunuz? Al Banu Alya. Ne yapıyorsunuz?
Abi tane aldım.
Niye iki tane aldınız? Ver onu birini Zehra'ya. Ha, aferin. Hadi geçin bakalım şöyle. Herkes şimdi dondurmasını aldı mı çocuklar? Yan yana geçin bakalım. Kime hangisi gelmiş? Hadi. Ne yapıyorsun? Ya dursanıza. Bahar, ay Banu Alya durun. Ya Zehra'nın elinden almayın.
Almayın almayın.
Ağlayacak ya. Bir durun ya. Oturun bakayım. Mustafa Eren niye alıyorsun elinden? Çocuğu ağlattın ya. Ben onu Zehra'ya vermiştim.
Zehra hangisi?
Hadi ver abisi, versene ya. Sen kocaman abisisin. Alma böyle Mustafa Eren.
Ya Ebru.
Allah'ım ya Rabbim, niye alıyorsun oğlum? Ona da getirdim ya. Kandırmayın çocuğu. Mustafa Eren ver.
Al al al.
Aferin halacığım, niye böyle yapıyorsun? Versene çocuğa.
Ebru lafını geri al abi.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ağlatıyor çocuğu bak sürekli. Mustafa Eren ver diyorum bak onu hemen ya. Niye böyle yaptınız?
Vereyim mi?
Ver, ver halacığım, hadi ver. Ver halacığım ver. Aferin benim oğluma, ver. Ya sen niye böyle yapıyorsun? Vallahi yoruldum ya.
Bak hangisi?
Zehra sen bugünlük yemesen olur mu halacığım ya? Abin vermiyor sana.
Hoppa!
Niye vermiyorsun Mustafa Eren ya?
Hop! Hop! Al, ağzını aç veriyorum.
Mustafa Eren ağlatıyorsun ama halacığım, ver ya, ağlatma hadi. Hadi abisi ver.
Ağzını aç.
Zehra sana vermiyor. Gel biz gidip marketten alalım mı sana?
Zehra. Ağzını açarsan veririm.
Ha?
Hayat öyle.
Dalga geçiyorsun çocukla.
Hayat.
Ver Mustafa Eren, bak babana söyleyeceğim yoksa ya.
Su, babama mı söyleyeceğim olacağım?
Hadi. Evet hadi. Aferin sana, ver.
Hoppa!
Hayır Ebru, ben Bağlaryan'ınkini istiyorum.
Ya ne yapıyorsunuz siz ya?
Ver bana. Ver bana. Onu bana ver.
Tamam o zaman verin şu dondurmaların hepsini bana verin. Ver onu.
Al.
Gözünüz kapalı bir şekilde dondurmaları seçeceksiniz.
İlk başta ben.
Öbürünü de ver. Mustafa Eren biliyorum sende olduğunu.
Ebru, ilk başta ben. Ben gözüm kapalı seçebilir miyim?
Ver bakalım. Şimdi sıraya dizilin.
Hop.
Bir dakika, ya küçükten büyüğe ya büyükten küçüğe.
Büyükten küçüğe.
Hayır.
Ben büyükten küçüğüm.
Hayır, küçükten büyüğe çıkın. En öne Zehra gelecek. Geç sen. Gel Zehra. Zehra gel. Hayır, sıraya geç. Sıraya geç. Buradan olmayacak. Sıraya geç.
Ama büyükten küçüğe ya.
Hayır, olmaz öyle. Zehra sıraya geç halacığım. Evet, küçükten büyüğe doğru sıralandık. Zehra gözü kapalı seçti bir tane. Şimdi sıra Banu Ali. Kızım gözlerinizi kapatsanıza ya. Al bakalım, seç Banu Ali bir tane. Hadi seç.
Bu.
Evet, Banu Ali de seçti, sıra Bahar'da. Bahar hangisini seçecek acaba?
Ben bunu.
Ya ne yapıyorsunuz? Allah Allah. Tamam bırak. Bahar seç birini. Tamam, Bahar da seçti.
Bana.
Zeynep de seçti. Mustafa Eren de seçti. Herkese istediği dondurma geldi mi şimdi?
Evet. Evet.
Aferin size. Hadi herkes geçsin otursun bakalım.
Yiyebilir miyiz?
Kimin dondurmasının üstüne ne yazıyor? Okuma yazma bilenler okusun.
Badem.
Bahar senin dondurmanda badem yazıyor.
Badem.
Sen de?
Badem.
Ebru en farklısı benim Antep fıstığı.
Aa, antep fıstıklı Zeynep'e gitmiş.
Belçika çikolata.
Ebru benimki hem Antep fıstıklı hem de Belçika çikolatalı.
Wow. Senin bakayım. Aa, bu da Belçika çikolatalıymış.
Benimki de öyle.
Çok güzel. Hadi oturun bakalım. Dökmeden yiyorsunuz. Anlaştık mı?
Tamam.